Sinan yapma yani, yine kendini o uçurumun kenarında bulmak istiyorsun herhalde.
Yeter Rüzgar. Artık senin karşında eski Sinan yok.
Hayır, tam karşımda oturuyor şu anda. Ve yine aşık ve yine ne yapacağını bilmiyor.
Bak annem bir yandan, şimdi de sen... Ben artık bu durumdan çok sıkıldım. Ve son kez söylüyorum. Ne ben eski Sinan'ım ne de Pelin eski Pelin.
O kız aynı kız. Sen de yine içinde o saf, o masum Tankut'u saklıyorsun. Zaten ona aşık olan yanın da bu. Aşk falan değil ayrıca bu. Sen Pelin'i kendine aşık edip o Tankut'un yaralarını sarmaya çalışıyorsun. Hepsi bu. Ama ne olacak biliyor musun? O kız yanında olduğu sürece o yaralar sürekli kanayacak.
Beni o uçurumun kenarından kurtardığın gün var ya. Eğer o uçurumdan atlamak Pelin'le olmaksa ben varım. Varsın bileğimden tutacak biri olmasın.
Yanlış yapıyorsun.
Yanlış da benim, doğru da. Bırak bunun kararını ben vereyim.
Tamam. Sanırım bundan sonra aynı evde kalmamız çok doğru olmayacak. Aynı dili konuşmuyoruz çünkü. Ben otele yerleşsem daha iyi.
Sen bilirsin.